Karatay Belediyesi Ramazan ayı boyunca sürdürdüğü çalışmalara bayramda da ara vermeden devam edecek. Vatandaşların rahat ve huzur içerisinde bayram geçirmelerini sağlamak amacıyla bayram süresince nöbetçi ekipler görev yapacak. Bayram nedeniyle tüm tedbirlerin alındığı belirtilen açıklamada rahat ve huzurlu bir bayram için ekiplerin 24 saat görev başında olacağı vurgulandı. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri de Ramazan Bayramı öncesinde ilçe genelinde temizlik çalışmalarına devam ediyor. Vatandaşların bayramı daha temiz ve hijyenik çevrede geçirebilmeleri için ekipler Arife günü ve bayram boyunca sahada olacak. Bayram süresince hijyen çalışmalarını aralıksız sürdürecek olan belediye ekipleri toplam 323 personel ve 74 temizlik hizmet aracıyla sahada görev yapacak. Rutin çalışmalarını sürdüren Zabıta Müdürlüğü ekipleri de yoğun talep gören market, fırın, pastane gibi umuma açık sıhhi müesseselerde çalışmalarını bayram süresince devam ettirecek. 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinin ilçede huzur ve güven ortamında yaşanması için belediye olarak sahada olduklarını belirten Başkan Hasan Kılca, Ramazan Bayramı'nın sevgi, kardeşlik ve birlik atmosferinde geçmesi için tüm ekiplerimizle sahadayız. Temizlik hizmetlerinden denetimlere kadar geniş bir yelpazede çalışan ekiplerimiz bayram boyunca hemşehrilerimizin huzur ve mutluluğu için görev başında olacak. Bizler Karatay'ın her köşesinde hemşehrilerimizin mutluluğu için çalışıyoruz. Bayramın huzur dolu anılarla hatırlanmasını diliyorum, dedi.